Klima santralleri, endüstriyel ve konfor amaçlı uygulamalarda iç ortam havasının ısıtılması, soğutulması, temizlenmesi, taze hava ve uygun nem şartlarının sağlanması amacıyla kullanılan ürünler olup, tüm bu ihtiyaçları merkezi yapıda çözebilen ünitelerdir. Klima santrallerinin kullanılacağı projeler birbirinden farklı olduğu için klima santralleri de ilgili proje kriterlerini birebir karşılayacak şekilde özel imal edilirler. Klima santralleri, merkezi iklimlendirme gerektiren iş merkezleri, hastaneler, fabrikalar, alışveriş merkezleri, konutlar, sinema ve tiyatro salonları gibi mahallerde yoğun olarak kullanılmakta olup, bina konfor sistemlerinin en önemli unsurudur. Klima santrallerini genel olarak oluşturan temel ekipmanlar, aspiratör ve vantilatör hücreleri, filtreler, ısıtma ve soğutma serpantinleri, damla tutucular, nemlendirme üniteleri ve otomatik kontrol elemanlarıdır. Bunun yanında ısıtma ve soğutma enerjisini daha verimli kullanmak ve tasarruf sağlamak amacıyla ısı geri kazanım ekipmanları da klima santralleri üzerine ilave edilebilmektedir. Çok farklı tipte ısı geri kazanım sistemleri olmakla beraber yaygın olarak kullanılan tambur tip reküperatörleri ve çapraz geçişli reküperatörleri sayabiliriz. Klima santrallerinin bakımına başlanmadan önce mutlaka can güvenliği ve emniyet tedbirleri alınmalıdır. Bakım yapacak personel, ilgili markanın yetkili servis personeli olmalı ve ürünlerin teknik eğitimlerini almış olmalıdır. Yetkisiz kişilere yaptırılacak müdahalelerin cihazlar üzerinde yüksek maliyetli arızalara sebebiyet verebileceği unutulmamalıdır. Her klima santralinin elektrik beslemesi için kullanılan ana elektrik panoları bulunmaktadır. Önce ana panolardan enerji kesilir. Her santralin üzerine koyulması tavsiye edilen tamir bakım şalterleri mevcutsa, santralin içine girilmeden önce mutlaka kapatılmalıdır. Acil stop butonları sadece amaçları çerçevesinde kullanılmalı, kesinlikle bakım şalteri gibi amaçlar için kullanılmamalıdır. Zira acil stop butonuyla bakım şalteri tamamen farklı amaçlar için kullanılmaktadır.
Santral bakımlarına öncelikle temizlikle başlanmalıdır. Hava filtreleri temizlenmeden önce filtre basınç kaybını gösteren manometreler varsa filtredeki basınç kaybı okunarak tıkanma durumları tespit edilmelidir. Filtre basınç kayıpları üretici tarafından izin verilen maksimum basınç kaybını geçer ve bu şekilde sistemler kullanılmaya devam edilirse bu durumda filtrelerde yırtılmalar yaşanabilir. Filtrelerin bazı tipleri yıkanabilir özelliktedir. Bu türde olanlar santral üzerinden sökülerek hava akışının ters istikametinde olacak şekilde orta basınçlı suyla yıkanmalıdır. Filtreler ıslak olarak kesinlikle santral içine takılmamalı ve dışarıda kurutma yapıldıktan sonra santrale monte edilmelidir. Yıkanabilir tipte olmayan filtrelerse yenileriyle değiştirilmelidir. Filtreler santrale monte edilmeden önce hücre içleri kontrol edilerek genel temizlikleri yapılmalıdır. İhtiyaç durumuna göre hücre içi temizlikleri ıslak bezle yapılmalı ve kurulanmalıdır. Santrallerdeki ısıtıcı ve soğutucu serpantin yüzeylerinde zamanla toz birikmesi ve lokal tıkanmalar yaşanabilir. Bu durum ısı transferini engellediği için kapasite düşüklüğüne yol açar. Serpantin yüzeylerinde kirlilik tespit edilirse suyla temizlenmelidir. Drenaj hattı gider kontrolü yapılmalı, drenaj sifonu kontrol edilmelidir. Eğer drenaj tesisatı eğiminde veya sifon yüksekliğinde problem varsa, drenaj tavasındaki su tahliye olamayacağı için santralin içine akacaktır. Santral girişindeki serpantin su bağlantı noktaları ve izolasyonları kontrol edilmelidir. Herhangi bir su kaçağı varsa işletme yetkilisine bildirilmelidir. Eğer santralde susturucu varsa, susturucu kulislerinin görsel kontrolü yapılmalıdır. Eğer hasarlı kulis varsa hem basınç kaybını arttıracak hem de ses düşümünün istenen seviyeye inmesine engel olacaktır. Bütün filtre ve hücre temizlikleri yapıldıktan sonra santral bakımının diğer aşamalarına geçilmelidir. Fan ve motorlarının kayış kasnak ayarlarına bakılmalı, gevşeme ve esneklikler giderilmelidir. Kayışlarda deformasyon, çatlama ve parçalanmalar varsa değiştirilmelidir. Kayış gerginlikleri kontrol edilmeli, ne çok gergin ne de çok gevşek olmalıdır. Gerdirme yapılırken kayışlar parmakla iki ila dört santimetre esnetilebilmelidir. Öncelikle fan boşta çalıştırılarak rulman sesi veya balans olup olmadığına bakılmalıdır. Rulman ve rulman yataklarında ses varsa işletme mühendisine haber verilerek değişim planlaması yapılmalıdır. Yağlama ihtiyacı olan açık tip rulman sistemleri gresörlükler aracılığıyla uygun yağla yıkanmalıdır.
Fan kanatları kontrol edilerek kanatlarda hasar olup olmadığına bakılmalıdır. Kanat yüzeyleri aşırı kirlenmişse fan kanatları temizlenmelidir. Fan yüzeylerinde biriken kir tabakalarının hava üfleme performansını ve fan balansını olumsuz yönde etkileyebileceği unutulmamalıdır. Santralin dışında panel ve aksesuarlarda kırılmış, yıpranmış, hasar görmüş olan ekipman varsa tespiti yapılarak değiştirilmelidir. Santralin dış yüzeyi temizlenmelidir. Metal aksamlarda paslanma varsa temizlenmelidir. Damper ve damper kanatçıklarının mekanik aksamları ve fonksiyonları kontrol edilmelidir. Motor ayak vidalarının gevşeklikleri kontrol edilmelidir. Fan ve motorun üzerinde bulunduğu kaide ve titreşim alıcı yay ve takozlar kontrol edilmelidir. Motorun çalışma testleri yapılmalı, akım değerleri ölçülerek etiket akım değerleriyle karşılaştırılmalıdır. Hat üzerinde akım koruyucu ekipmanlar varsa akım kesme değerleri ve ayarları kontrol edilmelidir. Üniteye gelen besleme voltajı kontrol edilmelidir. Elektrik terminali ve kablo bağlantı noktalarında sıklık ve temizlik kontrolleri yapılmalıdır. Bakım işlemleri tamamlandıktan sonra kapaklar kapatılır. Santral test için devreye alınır. Çalışma değerleri ve basınçları kontrol edilir. Santral negatif ve pozitif basınç hücrelerinde herhangi bir hava kaçağı olup olmadığı gözlemlenmelidir. Hava kaçağı tespit edilen noktalarda contalama sistemleri gözden geçirilmeli, gerekirse yenilenmelidir. Kapı menteşe ayarları bozulmuşsa bu ayarlar tekrar yapılarak kapıların tam kapanması sağlanmalıdır. Tüm işlemler bittikten sonra yapılan işlemlerle ilgili servis formları doldurulmalıdır.